Ne kadar yara alsan da ölmüyormuşsun. Sen ölümsüz bir ninja mısın?
Ne? Ölümsüz mü?
Cesedini kor alevlerde yakmak ya da başını gövdenden tamamen ayırmak, dirilmene engel olmanın tek yoluymuş.
Tenzen ölümsüz müymüş?
Sen ölür müydün ki? Hiç imkan var mı buna?
Tenzen Sama ölmüş mü? Hiç sanmam, buna imkan yok.
Yoksa size bunları Akegino mu anlattı? Evet. Iga Onlusu'nda yer alan bir ninjanın böyle bir sırrı tamamen yabancı birine açması...
Daha ölmemiş.
Yaralar kapanıp tamamen iyileşiyormuş. Derin bir uykudan uyanır gibi ayağa kalkıyormuşsun. Ne kadar da gizemli. Böyle ninja sanatını kendi gözlerimle görmek isterim. Bir deneyelim bakalım.
Yaku Shiji Tenzen.
Ne dedin? O senin adın değil miydi?
Nasıl olur? Sen ölmüştün.
O yaralar benim ölümsüz vücudumda pire ısırığı gibi kalır. Bir zamanlar Iga'da seninle aynı tekniği kullanan bir ninja vardı. Tensho dönemi savaşlarında hünerini gösterip Manjidani'nin eski reisi kılığına girerek Kouga'yı taka bastırmıştı.
Tensho mu? Seni...
<laughs> Kisaragi Saemon. Benim kılığıma girmek senin sonun oldu.
Kagero.
Evet. Onu, Igalı Oboro'yu öldürdüm.
Anladım. Aferin. Sen iyisin ya.
Evet. Saemon Dono da gayet iyi. Ofuku'nun adamlarının içine sızmayı başardı. Genosuke-sama. Bu kan davası sona erince izin ver. Lütfen yanında kalayım. Bana elini sürmesen de olur. İzin ver sana bakayım Genosuke-sama. Lütfen. Bu arzum yerine getirilemeyecek bir arzu mu?
İstediğin bu mu? Emin misin?
Evet. Iga'nın yok olması Tokugawa'nın gücünü daha da arttıracaksa, topraklarımıza barış getirecekse ninjaya gerek kalmayacak demektir. Yaşamıma devam etmenin anlamı kalmayacak. Sana hizmet edip hayatımı sana adarsam, işte o zaman görevimi tamamlamış olacağım. Iga onlusundan geriye tek kişi kaldı.
Oboro, seni kendi ellerimle öldüreceğim.
Demek haberini aldınız.
Ninja töresine göre bir ninjanın gizli sanatını yabancılara söylemesi yasak değil midir?
Özür dilerim. Acemiliğime verin lütfen. Ben Iga ninjası olalı çok olmadı. Sanatın inceliklerini yeni yeni öğreniyorum.
Hı?
Ben Iga Tsubakakure köyüne geleli 180 yıl oldu ya da olmadı. Henüz çok toyum maalesef.
Ah. <laughs> Daha ne olsun? Ölümsüzlük zekanı da keskinleştirmiş.
O Koga ninjası cehenneme güzel bir sürprizin anısıyla gidecek.
Yine de yanağındaki kesiğin anında iyileştiğini gören şahitler var.
Hıh. Acaba neden öyle oldu? Bana öyle geliyor ki hizmetinizdekiler daha önce hiç adam öldürmemiş. Belki de kan görünce o kadar sarsıldılar ki hayal gördüler. Ofukudono. Maisaka'da veya belki de Hamamatsu'da Kougalı bir kadın gelip beni soracak diye tahmin ediyorum. Adamların ona hiçbir surette düşmanlık göstermesinler. Bıraksınlar geçsin.
Anladım Tenzen. Bu Tenzen ne kadar ürkütücü bir adam.
Akegino. Ne olur geri dön. Akegino.
Saemon Dono. Adamların arasına sızmayı başarmışsın.
İşte geldin. Tecavüze uğrayınca taraf değiştirdin demek.
Saemon Dono. Oboro.
Yanaş bana Kagero. Bizi izleyen biri var.
İzleniyor muyuz? Neden izlesinler ki? Yoksa senden şüphelendiler mi?
Benden değil. Maalesef şüphelendikleri sensin Kagero.
Oboro mu sezdi?
Güvensizlik şüphe nedir bilmez.
Öyleyse?
Ofuku, Kouga ninjası öyle kolay kolay Iga'nın tarafına geçmez diyor. Seni baştan çıkarıp bekaretini aldığımı söyledim ona. Ama Ofuku, sen onu değil de o seni ağına düşürmüş olmasın sakın dedi. Çok şüpheci bir kadın ve ikna edilmesi zor.
Madem öyle nasıl oldu da girmeme izin verdiler?
Olsun, gözleri senin üstünde. Kagero,
Saemon Dono.
bize güvenmelerini sağlamaya mecburum.
Saemon Dono, sen ne? Ah!
Onlara seni Komabano'da kadın yaptığımı söylemek zorunda kaldım. Ofuku ve diğerlerini kendimize inandırmak için doğru söylediğimi onlara kanıtlamalıyım. Bunu yapmak zorundayım.
Saemon Dono.
Kagero,
Saemon Dono. Nefesim, nefesim.
nefesin mi kesildi? Soluğunda tutkuyu duyur herkese o halde. Bununla da kalma. İnle güzelim ve haykır.
Lanet olsun. Bu Saemon Dono değil. Bu adam. Bu adam. Yakushiji Tenzen. Nasıl hala hayatta olabilir? Nasıl?
Saemon Dono. Demek Saemon Dono öldü. Lanet olsun sana. Lanet olsun sana Tenzen.
Kagero.
Genosuke-sama. Genosuke-sama.
Kagero.
Genosuke-sama.
Efendim, Tenzen Dono.
Ne oldu?
Ofuku-sama. Korkunç bir şey oldu. Bu Kougalı kadın Yakushiji Tenzen'i öldürdü.
Ne? Ninja parşömeni bu kadındı mı?
Hayır değil.
Oboro, bu kadını hemen öldür.
Oboro mu? Oboro. Iga Kouga Savaşı'nda yabancılardan yardım mı alıyorsun? Hiç utanmıyor musun Oboro? Demek kendini kör ettin. Bir de Tsubagakure'nin reisi olacaksın. Bu ne biçim reislik? Aç kulağını da dinle. Genosuke-sama'ya seni öldürdüğümü söyledim. Peki Genosuke-sama ne cevap verdi biliyor musun? Tahmin bile edemezsin Oboro.
Seni övüp iyi etmişsin dedi.
Oboro! Demirden duvarlarla korunsan bile kendi ellerimle, seni kendi ellerimle öldüreceğim. Seni öldüreceğim.
Oboro çabuk ol. Sustur şu kadını. Bu kadını derhal öldürmeni emrediyorum sana.
Onu öldürmeyeceğim.
Ha?
Yaşaması daha işimize gelir.
O neden?
Çünkü Kagero'yu rehin tutarsak Kouga Genosuke mutlaka ortaya çıkacaktır. Genosuke'yi Sunpu'ya varmadan öldürmeli ve esrarlı ninja parşömenini geri almalıyız. Aksi takdirde Iga bu savaştan muzaffer çıkamaz. Genosuke-sama.
Buna ihtiyacım yok.
Flüte yatkınsın.
Efendim, siz çalabiliyor musunuz?
Adın ne ufaklık?
Shinnosuke.
Öyle mi? Benimki de Gennosuke. Adlarımız çok benziyor. Çalabilir miyim?
Babam gibi çalabilirseniz olur.
Babandan mı hatıraydı?
Genosuke-sama. Benden nefret bile etsen aldırmam. Yeter ki, yeter ki bir kerecik daha göreyim seni. Sonra istersen